Konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Ektan Demir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ektan Hocam,
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim Sayın Hocam.
E, bu yoğun e, programınızı e, hiçe saydınız. Bu pazar günü bizimle birlikte oldunuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar.
Teşekkür ederim tekrar.
Hocam size ben e, dolgularla ilgili bir dermatoloji uzmanı olarak cilt tedavileri yapan çalışmalarınızın yanı sıra e, hali hazırda medikal estetik uygulamalarınızda akıllı dolgularla ilgili yaptığınız başarılı çalışmaları biz izliyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. Bize akıllı dolgudan bahseder misiniz?
Akıllı dolgu bütün dolgu uygulamalarıyla birlikte aslında son yıllarda en sık uygulanan medikal estetik veya estetik dermatoloji uygulamalarından biridir. Dolgu uygulamaları botokstan sonra bütün dünyada ikinci sırada en sık uygulanan ameliyatsız estetik işlemlerinden biridir. Akıllı dolgunun yeri normal hyaluronik dolgu uygulamasından biraz daha farklı bir yerdedir.
Evet.
Biz bunu biraz daha farklı bir yerde konumlandırıyoruz. Çünkü dolguları uygularken amacımız azalan hacmi yerine koymak veya yüzümüzün bir yerinde oluşmuş olan boşluğu doldurmak. Akıllı dolgu ile hem bu etkiyi elde ediyoruz hem de kolajen uyarımı ile beraber deride e, likit cilt germe veya likit e, yüz gençleştirme dediğimiz bir sıkılaşma elde ediyoruz. Yani akıllı dolgular sadece e, azalan hacmi yerine koymak için yaptığımız bir dolgu uygulaması değil. Hem azalan hacmi yerine koyuyoruz hem de ciltte bir sıkılaşma elde ediyoruz.
Çok güzel. Bu uygulama e, diğer dolgulardan e, içer, içeriği açısından farklılık gösteriyor. Uygulama açısından e, bir farklılığı e, oluyor mu hocam?
İçerik farklıdır. İçerik farklı olduğu için zaten kolajen uyarımı yapıp deri altındaki kolajenimizin artmasını sağlayıp bu şekilde bir sıkılaşma elde ediyoruz. Ee, uygulaması ise yine genel dolgu uygulama teknikleriyle uygulanır. Fakat diğer dolguları uygularken veya ellanse dolgu uygularken uymamız gereken, dikkat etmemiz gereken bazı hassas noktalar var. Diğer dolgulardan uygulaması biraz daha farklıdır aslında. Biraz daha deneyim gerektiren bir dolgu uygulamasıdır.
Evet.
Hocam hangi bölgelere genellikle uygulanıyor?
E, yasak olan iki bölge var. Uygulaması yapılmaması gereken bir dudak, iki gözaltı. Bu bölgeler uygulanırsa e, granulom dediğimiz sert bir doku oluşumuna neden olur. Bunun dışındaki bütün bölgelere akıllı dolgu uygulayabiliriz. Tabii en sık uyguladığımız bölge yüz bölgesi. Onun dışında boyun gençleştirme için kullanabiliyoruz ve belli bir yaştan sonra el gençleştirme için Kullanabiliyoruz akıllı dolguyu.
Hocam yaş sınırı var mı ya da en erken kaç yaşında başlanabiliyor?
Ee, yaş sınırı diğer hyaluronik asitli dolgularla aynıdır aslında. Dolgu uygulanacak bölgeye göre değişir. Bazı bölgelerde yaşla ilgisi yoktur. Mesela çene dolgusu veya jawline dolguda e, yüz simetrisini e, elde etmek için, asimetrileri gidermek için veya çene ve e, jawline'ın projeksiyonunu belirgin hale getirmek için uyguladığımız dolgularda bir yaş sınırı yok. Ergenlik, olgunluk yaşından sonra, on sekiz yaşından sonra uygulanabilir. Ama e, yanak bölgeleri, ağız etrafı bölgeleri, e, temporal dediğimiz şakak bölgeleri gibi bölgelerde veya boyunda, el sırtında tabii ki belli bir yaştan sonra buralara dolgu uygulama ihtiyacı hissediyoruz.
Evet hocam.
Burada tabii bir avantaj ve dezavantaj e, konusunun üzerinde çok fazla duruyorsunuz aslında. Çünkü e, izleyicilerimizin artık ezbere bildiği bir hyaluronik asit dolgu e, bütünü var. Yani dolgu dediğimiz zaman e, cildi gençleştirmek amacıyla kullandığımız, yaklaşık yirmi yıl kadar önce hayatımıza giren bu dolgu uygulamasının hemen hemen en çok kullanılan maddesi hyaluronik asit.
Evet. Hyaluronik asit.
Fakat buradaki maddenin farklı oluyor olması, uygulama yerlerinde bazı noktalara yapılmayıp bazı noktalara yapılıyor olması, kolajen üretiminin sonrasında artçı olarak geliyor olması bir farklılıklar yaratıyor. Bize akıllı dolgu diye nitelendirdiğiniz, sizin de başarıyla uyguladığınız do- bu dolgu uygulamasının avantajlarını sayabilir misiniz?
Çok güzel söylediniz aslında. Hyaluronik asit dolgu hala bütün dünyada en sık kullanılan dolgu maddesidir, malzemesidir. Ee, akıllı dolgu dediğimiz dolguda da polikaprolakton içeren bir e, dolgu maddesidir. Polikaprolakton uygulandığı yerde deri altında fibroblast hücrelerimizden kolajen sentezine neden olur. Bol miktarda kolajen üretilmesini sağlar ve kendisi kaybolur, atılır vücuttan. Sadece kalan dolgu hacmi veren ve sıkılaşma efekti veren bizim kolajenimiz olur. Şimdi bunun hyaluronik asitten farkı özellikle e, hyaluronik asit uyguladığımız yerlerde bazen sıkılaşma elde etmek isteriz. Özellikle belli bir yaştan sonra marionet çizgileri dediğimiz ağız etrafında, üst dudak bölgesinde oluşan sigara çizgileri veya barkod çizgileri dediğimiz çizgileri gidermede ve özellikle biraz daha ileri yaşlarda yanak bölgesinde oluşan akordeon çizgileri dediğimiz ince çizgileri gidermek için akıllı dolgu bizim imdadımıza yetişen başucu bir dolgumuz olmaktadır. Çünkü Normal hyaluronik asitle özellikle bu akordeon çizgilerini düzeltemiyoruz. Dudak üstü bölgesinde ise, bıyık bölgesi dediğimiz bölgede o kırışıklıkları gidermek için hyaluronik asit kullanacaksak çok fazla hacim vermemiz gerekiyor. O zaman da hastaların istemediği bir şişlik oluşuyor. Yine boyun bölgesinde hyaluronik asit kullanarak e, boyun bölgesinde oluşan kırışıklıkları istediğimiz gibi gideremiyoruz. Burada akıllı dolgular kendi kolajenimizi üreterek bir sıkılaşma oluşturuyor. Bu da hyaluronik asitli dolgulara en önemli avantajı.
Evet.
Peki hocam, e, sonraki süreç nasıl oluyor? Nelere dikkat edilmesi gerekir uygulama sonrasında?
Ee, öncelikle uygulama yaparken başta da söylediğim gibi deneyimli bir el gerekiyor. Çünkü hyaluronik asit dolgulardan biraz daha farklı bir bölgeye, deri altındaki e, farklı bir katmana bırakılması gerekiyor bu dolgunun. Eğer bu dolgu daha yüzeyel bir katmana bırakılırsa e, istemediğimiz e, bir görüntü veya görünüm e, oluşturabilir. İkinci olarak da uygulama sonrası hyaluronik asitli dolgulardan farklı değildir zaten.
Evet.
E, dolgudan sonra dikkat edilmesi gereken çok önemli şeyler yok. Hyaluronik asitli dolgularla aynı.
Aynen, çok güzel.
Aynı özelliklere sahip. Peki e, belki de bu konuda en çok e, önem verilen, herkesin çok dikkat ettiği e, şey aslında nasıl güzel görüneceğinden ziyade bana bir komplikasyonu, bana bir e, yan etkisi olur mu kavramı. Son yıllarda bu daha çok öne çıkmaya başladı. E, farkındalık arttıkça, uygulama çeşitliliği arttıkça, doğru olmayan uygulamalar da yer yer kendini gösterdikçe e, evet biraz daha güvenlik ön plana çıktı diyebiliriz. Bu uygulamanın alerjik durumu, yan etkisi, istenmeyen sonuçları olabiliyor mu hocam?
Şimdi bu akıllı dolgular uzun yıllardır kullanılan dolgulardır. Alerjik etki gösterme oranı son derece düşüktür. Ben yıllardır kullanıyorum. Hiç denk gelmedim. Zaten oran olarak da bildirilen alerjik reaksiyon oranı çok çok nadirdir. Ee, oluştuğunda da önemli olan bunları yönetmektir. Alerjik reaksiyon oluştuğunda bunu hemen yönetmek ve müdahale etmek önemli. Onun için ısrarla hep söylüyoruz. Yüze enjeksiyon uygulamasını doktor olmayan birinin uygulaması yasaktır, yasal değildir. Siz de cildinize doktor olmayan birine enjektörlü işlem, iğneli işlem uygulatmayın diyoruz. Ee, hyaluronik asitli dolgularda da o şekilde yine alerjik reaksiyon oluşma oranı çok çok azdır. Elanse'de de, akıllı dolguda da çok azdır. Ben hiç rastlamadım.
Şimdi bu değerlendirmeyi hastaya uygulama yap, yapmadan önce değerlendirmeyi yaparken birçok kriterleri göz önüne alıyorsunuzdur. Örneğin e, sevgili program partnerim Feyza hocama bakacak olursanız e, böyle bir işlem yapılmaya aday mıdır? Yoksa önlem olsun diye yapabilir miyiz? Hayır canım, mutlaka şarttır yapalım der misiniz? Bize tanımlar mısınız?
Tabii ki Feyza Hanım'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Doğal güzelliği, her şey yeterli.
Teşekkür ederim hocam.
Yeter artar bile.
<laughs>
İleriye hocam, ileriye dönük bir yatırım için düşünelim.
Evet. İleriye yönelik olarak tabii ki belli bir yaştan sonra e, bazı bölgelere dolgu uygulamanın e, yaşlanma etkilerini geciktirdiği biliniyor. E, sizde de benim gördüğüm belki temporal bölge dediğimiz şakak bölgelerine dolgu uygulaması yüze biraz lifting etkisi sağlayacak, yüzü yukarı doğru kaldıracaktır.
Evet. Hocam çok kibarsınız. <laughs> Söylemiyorsunuz.
Aynı tespitlerde ben de bulunmuştum hocam.
Evet.
Ee, çok ihtiyacımız şimdilik görünmüyor.
Evet.
Hocam yeni, özel ve gerçekten de e, işlem kalitesi açısından e, doğru ellerde yapıldığı e, takdirde dokuda hem dolgu etkisi hem sonrasında e, bir mezoterapi yaparcasına bir kolajen artım etkisi sağlayan bir özel dolguyu bize çok güzel özetlediniz. Ağzınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için son olarak bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Ee, ha benim yıllardır uyguladığım bu akıllı dolgularda gördüğüm en önemli şeylerden biri hasta memnuniyetinin en yüksek olduğu dolgu. Hastayı en mutlu eden dolgu diyebilirim.
Dolgu, yani sizin tespitleriniz e, bu yönde olduğunu da e, notlarımız arasına alalım.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada değerli dostum, sevgili arkadaşım, e, doktor öğretim üyesi, protez uzmanı Çağdaş Kışlaoğlu'nun bizler için hazırladığı çok özel görüntüler var efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.